800 nüfuslu köy takımı şampiyonluğa koşuyor, hem okul müdürü hem teknik direktör. İsveç'in 800 nüfuslu balıkçı köyü Hällevik'in takımı Mjällby, Avrupa futbol tarihinin en dikkat çekici başarı hikayelerinden birine imza atmaya hazırlanıyor. İsveç'in balıkçı köyü Hällevik'in takımı Mjällby, en üst futbol ligi Allsvenskan'da bitime 6 hafta kala liderliğini sürdürüyor. Dev rakiplerinin çok altındaki bütçesi, okul müdürü, teknik direktörü ve yerli oyunculardan kurulu kadrosuyla kulüp, futbol tarihinde eşine az rastlanır bir şampiyonluğa imza atmak üzere. Baltık Denizi kıyısındaki 800 nüfuslu küçük bir balıkçı köyü, Avrupa futbolunun en sıra dışı başarı hikayelerinden birine sahne oluyor. İsveç'in mütevazı kulübü Mjällby, ülkenin en üst futbol ligi Allsvenskan'da bitime 6 hafta kala en yakın rakibinin 8 puan önünde liderliğini sürdürüyor. Bu sezon yalnızca bir maç kaybeden Mjällby, aynı zamanda ligin 101 yıllık tarihindeki en yüksek puan rekorunu kırmaya da epey yaklaştı. Çoğunlukla yerli oyunculardan oluşan kadrosu, okul müdürü olan teknik direktörü ve postacı gözlemcisiyle bu takım, 9 yıl önce 4. lige düşmenin eşiğindeydi.